Evet arkadaşlar, bugün yine mobil servisteyiz. 21.643 kilometrede bir Spacy Alpha'mız var. Çekiş düşüklüğü, frenlerde sertlik ve tutmama, ön balatamız bitik, arka balatamızın seviyesi var. Fakat ama çok sert. Durdurmuyor motoru. Yaklaşık tahminimce ya fabrika orijinal balatası, çünkü çok yoğun kullanılan bir motosiklet değil, hususi bir motosiklet, ya da yan sanayi bir balata olabilir. Çünkü yetkili servise gitmemiş bakıma. Dışarıda bakımları yapılmış. Evet, 20.000 kilometredeki SPC Alpha Spacy Alpha'mızın ön varyatörünü söktüm. Varyatör piminde, burcunda güzel, öyle bir boşluk yok. Gayet güzel çalışması. Bagalarımızın olduğu yataklarımız güzel. Şunun bu takozların boşluklarına da baktım. Onlar da güzel. Bagalarımız en son 10.000 kilometre önce falan yetkili serviste bir kayış falan değişmiş sanırsam. Yani ikinci sefer biz sökmüşüz burayı sanırsam. Sahibinin söylediği yok. Arka varyatör kasnağımız güzel. Balatalarımız birazcık bitik ama götürür. Güzel bir bakım yapacağız. Güzel bir varyatör bakımı. İşte içerideki rulmanlar önemli. Onlara bakacağız. Ama yine de öyle çok pis değil kapağımızın içi. Bu arada kısa bir bilgilendirme vereyim. Ya şu lokmalar ne kadar zam gelmiş.
Bir tane yok mu yüksek tabure bir şey?
Benim dükkanda kaybolduydu. Bugün dedim iki tane alayım. İki tane lokmaya 60 lira para verdim ya. <laughs> Parasında değilim ya. Takımı veriliyor. Öyle takıma para veriyoruz tabii ki de. Demek istediğim yani malzemeye çok zam geliyor yani. Hani bazı arkadaşlar itiraz ediyor ya hani fiyatta. Ona değinerek hareket etmek istedim. Neyse şöyle bir öncelikle şu kapağımızın içini bir yıkayalım. Siz de görün çünkü varyatör bakımı yaparken tek başıma olduğumdan dolayı çekim yapamayabilirim. Müşteri bıraktı gitti çünkü mobil servisteyim. O içeride çalışıyor şu anda. Ben de burada bakımını yapıyorum. Evet, bunları daha detaylı bir temizleyeceğiz en son. Tekrar toparlayacağız. En son toplayınca bir marş videosu yaparım arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Evet arkadaşlar, orijinal kayışımızı taktım. Şöyle referans numaralarını görüyorsunuz. Varyatör bakımımızı yaptım güzelce. Şurada biraz balata sprey izi kalmış. Öyle olduğunu aldanmayın. Dağıttım, komple yaptım. Biraz yoğundum. Video çekemedim. Eski kayışımız da burada.
Bunu da koydum kenara. Şimdi toplama aşamasına geçeceğim. Bir marşımıza basalım. Arıza lambamız söndü. Benzin pompamız durdu. Gayet sağlıklı.